Ben Huzeyfe Erkam Candan, OSTİM Teknik Üniversitesi Ekonomi Bölümü araştırma görevlisiyim. Ekonomi bölümü bilimi nedir diye bakacak olursak, şöyle öğrencilerimiz tabii bölümümüzü tercih ederlerse, iktisat derslerine ilk girdiklerinde iktisat nedir sorusuna kıt kaynaklarla insanların çok çeşitli ve çokça olan ihtiyaçlarını karşılama bilimidir diyebiliriz. Ekonomi bilimi dediğimiz zaman, iktisat bilimi dediğimiz zaman bu bilim kendi içerisinde bazı alt dallara ayrılıyor. Bu dallar makroekonomi, mikroekonomi, kalkınma iktisadı, çevre iktisadı, dünya iktisadı, iktisat tarihi, iktisat düşünce tarihi gibi çok çeşitli alt dallara ayrılıyor. Peki güncel ve pratik anlamda ekonomi bilimi neyle ilgileniyor diye soracak olursak, hepimizin aslında gündeminde olan bu kıt kaynaklarla ülkelerin refahını nasıl artırabiliriz? Bu tabii ki makroekonominin alanına girer. Ya da firma ve birey davranışları nasıl hareket eder? İktisat bilimi kısaca belli parametreler üzerinden istihdam gibi, enflasyon gibi, büyüme gibi üretim ve dağıtım ilişkilerini inceleyen bir bilimdir diyebiliriz. OSTİM Teknik Üniversitesi Ekonomi Bölümünde mikro iktisat, makro iktisat, finans, ekonometri, istatistik gibi temel derslerimiz var. Burada hangi derslerin verildiğinden ziyade hangi derslerin nasıl bir mantıkla verildiği bizim için daha önem arz ediyor. OSTİM Teknik Üniversitesi olarak benimsediğimiz bazı temel esaslar var. Nedir bunlar? Biz evvela bir üç saç ayak üzerinde temel eğitimden, onun akabinde gelen analitik ve teknik eğitimden, daha sonra da gelen pratik eğitimden bahsediyoruz. Bu şekilde böyle bir çözümleme çerçevesinde öğrenci az önce saydığım dersler çerçevesinde ekonomi bilimine, iktisat bölümüne dair temel çerçeveyi öğrendikten sonra, ki bu neyi öğreniyorumun cevabıdır. Sonra öğrendiklerimi ben nasıl uygulayacağımın cevabını işte bahsettiğim analitik ve teknik eğitim kısmında öğrenir. Burada sahip olduğu verileri, sahip olduğu ekonomi bilgisiyle harmanlayarak ve o verileri belli bir anlam çerçevesine sokarak kullanma aşamasına getirir. Peki öğrenci bu bilgileri nereden itibaren kullanır, bunu nasıl öğrenir sorusunun cevabı ise üniversitemizin uygulamalı eğitim modelinin de içinde olan pratik eğitimden bahsediyoruz. Burada öğrenci kendi öğrendiği bilgileri, az önce bahsettiğim iki alandaki bilgileri tatbik sahasında uygulayabileceği bir alan bulur. Nedir bu alan? OSTİM ekosisteminde anlaşmalı olduğumuz, protokol imzaladığımız firmalarda pratiğe dökerek gerçekleştirir, hayata geçirir ve uygulama yapar. Ekonomi bölümümüzün kullanmakta olduğu bilgisayar laboratuvarımız söz konusu. Bu bilgisayar laboratuvarında bizim bilgisayarlı araştırma yöntemleri ve metodları dersimiz çerçevesinde ekonomi bölümü öğrencileri için çok önemli olan, bizim çok önemli gördüğümüz bazı yazılımlar söz konusu. Bu laboratuvarda öğrencilerimize R gibi istatistik programı, Python gibi yazılım programı ve bunun gibi birçok yazılım dillerini öğretiyoruz. Bu diller sayesinde, bu bilgisayar programlama dilleri sayesinde öğrencilerimizin bu laboratuvarlarda iktisadi verileri bu çerçevede kullanmasını sağlamalarını umuyoruz ve hedefliyoruz. OSTİM Teknik Üniversitesi olarak klasik anlamda bir staj programı benimsemiyoruz. Burada üniversitemizin geliştirmiş olduğu uygulamalı eğitim modeli çerçevesinde aslında bu ihtiyacı karşılıyoruz. Peki burada nedir OSTİM Teknik Üniversitesi'nin uygulamalı modeli? Birinci sınıfın birinci döneminden itibaren son sınıfın son dönemine kadar her dönemde haftada en az bir gün olmak şartıyla her öğrencimiz üniversitemizin anlaştığı, protokol imzaladığı firmalar içerisinde orada o şeylerin, firmaların özel departmanlarında, ilgili departmanlarında öğrendikleri teorik bilgileri pratik anlamda kullanabilecekleri bir eğitim alıyorlar. Biz buna iş yeri eğitimi, uygulamalı iş yeri eğitimi, iş yeri deneyimi gibi ders isimleri vererek bunların kredileri çerçevesinde notlar almalarını sağlıyoruz. İşte bizim hep söyleye geldiğimiz 4 yıl deneyimli mezunlar sloganımız da aslında bu uygulamalı eğitim modelimizin uygulanma biçiminden ortaya çıkıyor.